Anne, was machst du da?
Pankart hazırlıyorum.
Pankart mı?
Evet.
Niye hazırlıyorsun?
Babanın gözüne sokmak için.
O niye?
Oğlum oğlum baban öyle bir kör ki, gerçeklerden öyle bir uzak ki. Bak şimdi, Canan Kaftancıoğlu'na verilen cezayı dahi doğru buluyor. O derece kör yani. Peki kadının suçu ne? Ha?
Babama sorarsan halkı kin ve düşmanlığa alenen tahrik etmek ve terör propagandası diyor.
Ez devi babetinin. Senin babanın ağzının tam orta yerine. Lan oğlum on sene önce atılan tweetlerde çıkara çıkara bunu mu çıkardılar ha? Ona bakarsan o zaman A K P'li milletvekillerinin hepsinin e, terör propagandası yapmaktan içeri atılması gerekiyor.
O niye?
E, yıllarca A K P'li bakanlar, milletvekilleri FETÖ'yü göklere çıkarmadılar mı? FETÖ'yü övmediler mi? FETÖ'yü baş tacı yapmadılar mı? Bunlar suç değil ha. Bunlar suç değil de Canan Kaftancıoğlu'nun attığı tweet mi suç?
Babam diyor o başka, bu başka.
Mırdare heram. Zaten baban aklını kiraya verdiği için ben onunla artık konuşmuyorum.
E nasıl iletişim kuruyorsun?
Pankartla.
Pankartla mı?
Evet.